Adım Erhan Topalkara. Yurt dışından geliyorum, Almanya'dan tatile. İlk haftası iyi geçti. Ondan sonra Covid on dokuza yakalandım. Öksürük, ciğerlerimi işlemiş. Şimdiye kadar aşıyı ertelediğime çok pişman oldum. Keşke bütün aşılarım olsaydım. Yoğun bakımdayken fark ettim. Ne kadar zor. Dünyada kopuksunuz. Muhtaçsınız herkese. Ama çok iyi baktılar burada, sağ olsunlar bize. Atlattık. Biraz ciğerlerde az bir şey kaldı. Onu da atlatırsak inşallah. Zamanı gelince hemen aşım olacağım. Ve gerekirse yaptıracağım.
Hastalığı yani zor bir süreç hastalık. Yani neden geçirdiğim konusunda bir fikrim yok. Yani bana olmaz demiştim. Yani en azından biz genciz demiştik. Aşı da vurulmamıştım e, bu süreçte. Ama şu geldiğimiz şu safhada bakıyorum ki aşı vurulmanın önemi e, çok önemliymiş. Keşke vurulsaymışız. E, hani tekrar bir hakkım olsa vurulmak isterdim başında.